Şunu söylememde fayda var değerli izleyicilerimiz. Tüm tatil yörelerinde istisnasız dünyanın neresi olursa olsun ciddi bir boş vermişlik durumu söz konusu. Baktığımızda maske, mesafe gibi hiçbir kurala kimsenin uymadığını görüyoruz. Milyonlarca vatandaşımız başta Avrupa olmak üzere dünyanın pek çok noktasından Türkiye'ye gitti. Türkiye'nin tatil noktalarında maalesef koronavirüsle ilgili hiçbir önlem, uyarı, tedbir durumu söz konusu değil. Türkçe Haber'i takip edenler bilirler. Ben bizzat Türkiye'nin en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Bodrum'a gittim. Bodrum'da bizzat kaydetmiş olduğum görüntüler değerli izleyicilerimiz maalesef tehlikenin boyutunu bizlere gösteriyordu. Çünkü 100 kişiden 3 ya da 4 kişi maske takıyor. Plajlarda, otellerde, restoranlarda hiç kimse koronavirüsle ilgili tedbirlere uymuyor. Bunun yanı sıra denetimin olduğunu söylemek de doğru olmaz. Hiç kimse kimseye uyarıda bulunmuyor. Yetkililerden bahsediyorum, resmi kurumlardan. Maalesef turizm iyi gitsin diye birilerinin sağlıkları tehlikeye atılmış durumda. Bu durum Türkiye'nin hemen hemen her noktasında bu şekilde. Ben bizzat giderek bu görüntüleri sizler için kaydettim. Üzülerek bu görüntüleri kaydettim ve anlattım. Maalesef değerli izleyicilerimiz tatil dönüşlerinde gerek Türkiye'nin içerisinde gerekse Türkiye'den Avrupa'ya dönecek olan gurbetçi vatandaşlarımızın içerisinde pek çok kişinin koronavirüse yakalanmamasını umut ediyorum. Şu anda Delta varyantı ciddi anlamda bir atak yapmış durumda. Buna rağmen böyle bir tablonun, bu görüntülerin ortaya çıkması hepimizi üzüyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, maalesef herkes çok sıkıldı. Ben de dahil olmak üzere bu koronavirüsten ve tedbirlerden, ama koronavirüs yok demek doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Her gün insanlar ölmeye devam ediyor. Almanya'da günlük ölü sayısı koronavirüsten 50'ye doğru yükselmeye devam ediyor. Günlük vaka sayıları 3000'i geçmiş vaziyette. Bugüne kadar koronavirüsten hayatını kaybeden insanların sayısı 100.000'e yaklaşıyor. Hal böyle olunca da koronavirüs yok demek bana göre doğru bir yaklaşım değil. Tedbirleri konusuna gelecek olursak, evet herkesin sıkıldığını biliyoruz ama maskeyi takmaktan ya da diğer tedbirleri almaktan başka hiçbir çaremiz yok saygıdeğer izleyicilerimiz. Şu an Avrupa'da görünen tablo şu.
Almanya'ya örnek vereyim. Eylül ayının sonuna doğru günlük vaka sayısının 100 bin olması bekleniyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Alman resmi makamları söylüyor değerli izleyicilerimiz. Yani durum geçen yılın bu dönemlerine, üzülerek söylüyorum, dönecek. Yine hastanelerde, yoğun bakımlarda pek çok insan yatacak. Sağlık çalışanları yine büyük bir çaba gösterecek. Maalesef bu koronavirüs hayatımızdan daha uzun süre çıkmayacak gibi görünüyor. Alınan tedbirler tabii ki insan sağlığı için ama şu anda, yani bu tatil döneminde bu tedbirlerin işe yaramadığını ben bizzat gözlemledim. Sadece son 1,5 ay içerisinde Kapıkule'den 1 milyon 200 bin gurbetçimiz giriş yaptı. Sadece Kapıkule'den. Türkiye'de şu anda yurt dışında yaşayıp Türkiye'ye giden yaklaşık 7 milyon vatandaşımızın olduğu düşünülüyor. 7 milyon. Bunların büyük bir kısmı geriye dönecek. Ve tatil yörelerine gidenler şu an görüntüleri gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir önlem almıyorlar. Delta varyantı maalesef yeniden, üzülerek söylüyorum bunu, bizi evlerimize hapsedebilir, karantinaya girmemize neden olabilir. O nedenle herkesin kendi tedbirini almasında, kendi doktorunun kendisi olmasında fayda görüyorum. Özellikle Türkiye'ye gidip eş, dost, akraba ziyareti yapan çok sayıda vatandaşımız var. Onlarda da aynı şekilde hiçbir şekilde tedbirin alınmadığını, maske, mesafe gibi kuralların geçerli olmadığını üzülerek görüyoruz, duyuyoruz. İnşallah yanılırız. Dönüşte bir korona patlaması olmaz diye umut ediyorum ama rakamlar sürekli artıyor ve artmaya da devam edecek. Ne diyelim? Tedbiri elden bırakmayalım diyelim. Bunu söylemek tabii ki kolay ama hepimiz sıkıldık, bunaldık. Hele hele bu sıcak yaz günlerinde maske vesaire zor oluyor ama başka çaremiz maalesef yok değerli izleyicilerim. İnşallah insanlık bu çaresiz kalmış olduğu koronavirüsten bir an önce kurtulur ama en az 3-4 yıl daha koronavirüs hayatımızda kalacak gibi görünüyor. Çünkü mutasyona uğruyor. Alınan sağlık tedbirlerinin pek çoğunun işe yaramadığını gözlemliyoruz ve bunları da maalesef sizlerle paylaşmak zorundayım. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde büyük bir sel felaketi yaşandı. Yine Belçika'da, Avusturya'da ve İsviçre'nin bir kısmında değerli izleyicilerimiz maalesef pek çok kişi büyük zararlar gördü. Almanya 100 yıl sonra değerli izleyicilerim maalesef böylesine üzücü bir tabloyla karşılaştı. Şunu söylememizde bir fayda var. Tabii ki bu tarz doğal afetler karşısında insanoğlu gerçekten çok çaresiz ve ne kadar çaresiz olduğunu bir kez daha gözlemliyoruz. Tabii böylesine üzücü olaylardan sonra devletlerin veya sosyal yardım kuruluşlarının yaraları sarmak için göstermiş olduğu çaba da çok çok önemli. Ancak Almanya'da yeni bir kavga başlamış durumda. Sosyal yardım kuruluşlarıyla devletin resmi yardım kuruluşları arasında ciddi bir kavga durumu söz konusu. Sosyal yardım kuruluşları sivillere ait olan, halkın gönüllü olarak hizmet verdiği sosyal yardım kuruluşları devletin bilerek ve isteyerek kendilerini saf dışı bırakmak istediğini ve halkın gözünde de kendilerini küçük düşürdüğünü ifade ettiler. Bununla ilgili tartışmalar da Almanya'da ciddi anlamda ayyuka çıkmış vaziyette. Şimdi bununla ilgili bir gelişme var. Bunu hemen sizlerle paylaşacağım. Kuzey Ren-Vestfalya ve Rheinpfalz'da eyalet hükümetlerinin sel felaketinin ardından açtıkları ortak bağış hesabıyla yardım toplamaya başlamaları Almanya'da afet yardımını finanse etme ve yönetme konusunda onlarca yıllık deneyime sahip hiçbir yardım kuruluşu ve ittifakın olmadığı algısına yol açtı. Bölge halkı sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarda devletin yardım kuruluşlarını rakip gibi görüp koordinasyonu engellediğini, bu nedenle mağdur olduklarını belirtiyor. Özellikle yerel hükümetlerin açtıkları hesaplarda toplanan paraların kime, hangi şartlarda, ne kadar zamanda ve ne derece adil dağıtıldığının muamma olması ve yardımların dağıtımında çok fazla bürokratik işlemlere tabi tutulması eleştiri konularının arasında yer alıyor. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'daki bürokrasi, kağıt, kürek gibi işlemlerin değerli izleyicilerimiz bu dönemde de yeniden hortladığını görüyoruz. Şu anda insanlar gerçekten çok zor durumda. Evlerini, iş yerlerini, arabalarını bir şekilde kurtarmaya çalışıyorlar. Ama görüyoruz ki bürokrasi ayyuka çıkmış durumda. Yine klasik, hani Almanya'da bir laf var ya, Almanya'nın kağıdı küreği bitmiyor diye, böylesine doğal bir afette bile bürokrasinin had safhaya çıktığını bir kez daha gözlemliyoruz.
Haberin devamında bakın neler var. Yardım kuruluşları devletin bağış toplama aracı olarak bir anda rekabete girmesinden rahatsızlık duyuyor. Bugüne kadarki sel veya doğal afetlerde yardım işini tamamen bu kuruluşlara bırakan devletin şimdilerde onlara rakip gibi davranması yardım kuruluşlarının işini zorlaştırıyor. Pek çok sosyal yardım kuruluşunun Alman medyasına yaptığı açıklamada devletin kendilerine rakip olmasının afet bölgelerindeki karmaşık yardım koordinasyonunu daha da zorlaştırdığını belirtti. Yardım kriterlerinin devletinkinin daha zor olduğunu dile getiren yetkililer, orada biraz daha özgürüz. Parayı kamyondan atmamıza izin yok ama kimse yeni bir çamaşır makinesine ihtiyaç duyduğunda 3 sayfalık bir form doldurmak istemiyor diyor. Yardım kuruluşları topladıkları paraların tümünü afetzedelere dağıtabilirken devletin açtığı hesaplarda biriken paranın tümünün selzedelere aktarılıp aktarılamayacağı sorusunun cevabı henüz net değil. Öte yandan bugüne kadar toplanan paralar kimin etkin bir şekilde bağış toplayabileceğini gösteriyor. Yardım kuruluşları bir haftada 110 milyon euro toplarken yerel hükümetlerin açtıkları hesaplarda yaklaşık 12 milyon euro var. Vatandaşın yardım kuruluşlarına hükümetlerden daha fazla güvendiğini ortaya koyuyor bu rakamlar. Alman medyası hem federal hem de eyalet hükümetlerini doğal afetler gibi durumlara müdahalede beceriksiz olarak itham ediyor. Değerli izleyicilerimiz, toplanan para ortada, 110 milyon euroyu sivil toplum kuruluşları, yardım kuruluşları topluyor ama devletin açmış olduğu yardım hesaplarında sadece 12 milyon euro var. Bu da bize şunu gösteriyor. Almanya'da bu tür konularda devlete olan güven gerçekten aşağı seviyelerde ve yine gözlemliyoruz değerli izleyicilerimiz, yardım etmekte, yani vatandaşa yardım etmekte devlet yine çok ama çok yavaş hareket ediyor. İnsanların canı yanmış, insanların evi barkı yıkılmış üstlerine ama hala bürokrasi, hala form doldur, hala bilmem ne yap. Kardeşim gereken yardımı yap. Sonradan insanların hayatı normale döndüğünde tabii ki sen de gelir soruşturursun, yardım vermiş olduklarının peşine düşersin, paranın peşine düşersin. Ama görüyoruz ki Almanya'da maalesef ve maalesef bürokrasi her geçen gün daha da artıyor. Böylesine acı bir durumda, böylesine bir tabloda bile ortada maalesef bürokrasi var. Ne diyorlar? Bir tane çamaşır makinesi vereceksiniz, 3 sayfalık form dolduruyorsunuz. Yani gelir bakarsın, dersin ki bu evin çamaşır makinesi nerede? Gösterirler sana ya da fotoğrafını gösterirler ya da sele kapılmış gitmiştir. Bakarsın evin içerisinde çamaşır makinesi yok, bulaşık makinesi yok. Ne yapacak? Cebine mi koyacak? Ağzının içinde mi saklayacak işte? Olay belli. Zarar görmüş. Hemen getirirsin, verirsin, imzalarsın. Tamam, bitti gitti. 3 sayfalık form ne kardeşim? Komedi ya. Resmen komedi. Bu da şunu gösteriyor. Devlet halka güvenmiyor. Hırsız sanıyor halkını herhalde. Ben bunu anlıyorum. Feryat ediyor insanlar, yardım edin. O yok, bu yok. İnsanların evleri başlarına yıkılmış.
Evleri, arabaları, eşyaları, paraları, birikimleri hepsi yok olmuş gitmiş. Yani bir tane çay makinesi vereceksin ya işte ne bileyim kahve makinesi vereceksin. 40 tane takla attırıyorsun insanlara. İnsanların da ses çıkmıyor. Enteresan. Gerçekten çok düşündürücü.